Mahallemiz e, Adana'mızdaki e, ekonomi, bilgi, kültür seviyesinin en yüksek yaşanılmış olduğu birinci mahallesiydi. E, burada depremde de yine sırasını diğer mahallelerimize bırakmadı. En çok etkilenen e, burada mahallemiz oldu. Tabii burada insanlar artık apartman e, yaşantısından biraz daha uzak bir hayatı tercih etmek istediler.
Deprem olmadan önce fiyatlar neydi burada muhtarım?
Yani bir Süleyman Demirel'de e, örnek verebiliriz. Yani en düşük dairemizin fiyatı e, dört beş milyon civarlarındaydı. Yani bu şekilde başlıyordu ve yukarılara doğru çıkıyordu. Yaklaşık yedi milyon, sekiz milyon, on milyon civarlarında da fiyatlarımız vardı efendim.
Peki burada yıkılan apartmanlarda doksan kişi, yüz kişi, seksen kişi öldü. Tabiri caizse milyonluk mezarlık haline geldi.
Yani apartmanlarımız maalesef artık e, milyonluk e, mezar oldu. Yani çünkü artık kimse buradan e, ev tercih edeceklerini düşünmüyorum. Çünkü çok zarar gördü ve e, bütün hepsi yıkıma gidecek. Yıkıma gitmeyenler ise ister istemez e, yani e, dörtte iki belki dörtte üç e, fiyat kaybedecek olduğunu e, düşünüyoruz efendim. Kulağımıza da gelmeye başladı.
Bu mahallede mi oturuyorsunuz?
Evet, bu mahallede oturuyorum.
Kaç yıldır oturuyorsunuz burada?
Yaklaşık yirmi yıldır.
Neler söyleyeceksiniz, duygularınız neler?
Vallahi şu an o anı yeniden yaşıyorum yani. Duygularıma da hakim olamıyorum. Bu ilk depremde ilk yıkılan binalardan biri. Yani korku, büyük bir afet, büyük bir yıkım.
Peki burası Adana'nın en zengin, en pahalı muhitlerinden biriydi.
Evet, evet.
Neler söyleyecek?
Güzel, güzel yalı olarak geçiyor zaten burası. Ee, Adana'nın en nezih yeriydi. Semt olarak işte göle yakın olması, göl yan tarafta zaten. Havası temiz, ortamı güzel. Yani biz burada dolaştıkça ciğerimiz sökülüyor. Bilmiyorum.